Merhaba arkadaşlar. Daha önce Mısır piramitleri hakkında duymadığınız bazı gerçekleri anlatacağım. Mısır piramitleri kimin adına yapıldıysa onun bulunduğu odaya doğduğu ve tahta çıktığı günlerde yılda ilk defa güneş girmektedir. Kirli suyu birkaç gün piramitte bırakırsanız suyu temizlenmiş olarak bulursunuz. Piramidin içinde sonar, radar ve benzeri cihazlar çalışmaz. Yazın piramidin içi soğuk, kışın ise sıcak olur. Mısır piramitleri dünya haritası düz olarak varsayıldığında dünyanın tam merkezinde bulunur. Piramitler yirmi tonluk taşlardan oluşur. Hatta bazı bloklar elli tondan daha ağırdı. Bu taşların getirilebileceği yerler kilometrelerce uzaktadır. Bu taşların nasıl getirildiği hala tam olarak bilinmiyor. En çok bilinen Giza piramitleri olsa da Mısır'da şimdiye kadar yaklaşık yüz elli piramit keşfedildi. Fakat çoğu ya deforme oldu ya da yok oldu. Piramitlerin yapımında yaklaşık yüz bin işçi çalışmıştır. Piramit yapımında kullanılan taşlarda özel bir kaplama vardır. Bu kaplamalar sayesinde piramitler güneşte altın gibi parlar. Piramitler binlerce yıl önce yapılmasına rağmen bazı sırları hala bilinmiyor.
Mısır piramitleri, dünya üzerindeki en etkileyici yapılar arasında yer alır. Onların çevresi, tarih ve gizemle doludur. Gize platosunda bulunan bu piramitler, milattan önce iki bin altı yüzlü yıllarda inşa edilmiştir. Kefren, Keops ve Mikerinos piramitleri, birbirine oldukça yakın konumlanmıştır. Bu görkemli yapılar, hala birçok sorunun cevabını aramakta olan arkeologlar için önemli bir odak noktasıdır. Piramitlerin çevresindeki kumullar ve o dönemin mimari yapıları, dönemin yaşam tarzını anlamamıza yardımcı olur.